<laughs> Günaydın. Şu an hiç kalkasım yok gerçekten. Bunun altından çıkasım yok çünkü dışarısı çok soğuk. Bir de daha çok karanlık. Görünemedi ama bugün planlarımı <laughs> anlatayım. Saat şu an kaç? Saat şu an 8 çeyrek geçiyor. Çok soğuk. <laughs> Bugün Ikea'ya gitmek istiyorum aslında. Abim gelecekti ama nezle olmuş ve bayağı kötü olmuş yani. O yüzden bugün gelemeyeceğim diyor. Yarın bir şeyler yapacağız herhalde. O yüzden bugün Ikea'ya gidesim var. Böyle bir şeyler alasım var, bakasım var ama buradaki Ikea'ya nasıl gideceğim bilmiyorum. Çünkü şehrin dışında ve otobüs, tren falan gidiyor mu bilmiyorum. Ona bakmam <laughs> lazım. Bugün Raw Till 4'a başlayacağım. Onu da göstereceğim. Hani yediğim şeyleri de göstereceğim ama vlog olacak yani. Ayrıca bugün bir video daha çekeceğim. Kısa bir tane. 2016 bitmeden başarmak istediğim ya da en azından öğrenmek istediğim birkaç şey paylaşacağım. Çünkü o zaman daha böyle şey zorluyorum. Hani böyle benim için motivasyon oluyor. Sizinle bunu paylaşınca ben de diyorum ki ha bunu artık yapmam lazım, yapmam gerekiyor. O yüzden ek bir arkamda bir el oluyor. Nasıl <laughs> diyeceğimi bilmiyorum ama öyle. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Bayağı beğendim kitabı. 3. kısmına geldim. Az kaldı bitmesine diyeceğim. Daha yani 100 sayfa falan var ama yine de bayağı beğendim yani. Kalkayım. Arkadaşlar saat 9 oldu. Kitap bayağı okudum. Bilgisayarım burada. <laughs> Çok komik görünüyor. Ikea'nın kaçta açıldığında nasıl gideceğime falan bakacağım. Bunu içeceğim. <clears throat> 35 dakikada falan gidiyormuş. Yaklaşık bir saattir yatakta oturup Casey Neistat'ın videolarını izliyorum. O yüzden şimdi kalkıp duş alıp güne <laughs> başlamak istiyorum. O yüzden şimdi duşa gideceğim. Ondan sonra kahvaltı falan edeceğim. Odadaki kaloriferi açayım. Burası çok dağınık. <laughs> Yine toplamam lazım ama kaloriferi açmam lazım. Bir de şunu. Tamam. Havaya bakın ya. Yine gösterelim.
Bu arada Ikea'ya gitme nedenlerimden bir tanesi daha. Için böyle şuraya koymak için birkaç tane bitki falan istiyorum ama hepsini nasıl yapacağım, nasıl getireceğim falan hiçbir fikrim yok ama gideceğim. Ikea'ya gideceğim. <laughs> Şimdi duştan çıktım. Saat 10 oldu. Hava gerçekten <laughs> felaket yani. Herhalde birazdan yağmur yağacak ama şimdi odamı toplayacağım. Ondan sonra hemen size sabah anlattım mı bilmiyorum ama bu yıl yapmak istediklerim şeyler. Bu yıl bitmeden yapmak istediğim şeyler. Onun videosunu çekeceğim. Öyle. Şimdi hemen bir odamı toplayacağım. Bu arada bu kolyeyi iyi ki almışım. Melisa ile beraber aldık. Onda da aynısı var. Çok hoşuma gitti. <laughs> Ben bu arada hani bilmiyorsanız ben normalde hiç hani takı makı takmam. Sadece yüzük takarım. Bilezik zaten böyle 2-3 tane hep hani hiç çıkarmadığım var. Küpe. Aslında her şeyi takıyormuşum. <laughs> Hiç, hiç takı takmam diyordum ama hani küpe hep var zaten. Bilezik de hep var. Kolyeye yüzük ara sıra takıyorum ama yüzüklerimin hiçbirini bulamıyorum. Şu tane tek bir tane takmayı sevmiyorum. Böyle doldurmayı seviyorum. Özellikle şu kısma <laughs> takmayı seviyorum. Neyse. Takmayacağım diyecektim. Nereye varacağım şu an buradan bilmiyorum ama hemen müziğimi açayım. Ondan sonra başlayalım.
I'm just so sick of being.
Başlıyorum. Bu arada hemen bunları da göstereyim. Dünden önce Melisa ile Rotterdam'a gittik. Orada biraz alışveriş yaptık. Onu şey yapacağım. İşte ilk olarak dönmüş. Bunu aldım. Ondan sonra işte Forever 21'dan bir elbise aldım. Ben elbise normalde hiç giymem ama bunun duruşunu sevdim. Bir de artık hani çok uzun zamandır giymek istiyorum ama cesaret edemiyorum bir türlü. O yüzden deneyeceğim bakalım acaba rahat olabilecek miyim onda. Bir de şöyle bir ceket aldım. Hani öyle özel bir şey değil ama çok rahat. Bir de hani önünden, şimdi bu tişörtle pek olmadı ama duruşunu falan çok beğeniyorum. Bir de kumaşı falan çok rahat.
Düzgün. <laughs> Burayı biraz düzelteceğim. Bir de masayı. Masanın üstünde zaten şu anda tek sorun genel olarak çok fazla giysi toplandı masanın üstünde. Onu bir toplamam lazım. <laughs> Annem bana hep diyor, şey diyordu hani Antalya'dayken çok fazla gri giysim var, artık gri alma. Ben de işte Hollanda'da olduğumdan beri anneme diyorum ki çok fazla hani hiç gri giymiyorum falan ama şimdi cidden <laughs> fark ettim bayağı gri giysim var. Hani şu masanın üstündeki her şey gri şu an. Şu, ondan sonra bu, ondan sonra bu, ondan sonra şu siyah, bu, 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 bu. <laughs> Hepsi gri. Kahvaltımı oh, yere düşüyordum. Hazırlamaya gidiyoruz. Telefonumu burada unuttum yalnız. <laughs> 2 saattir burada. Ispanaklar neredeyse bitiyor yani. O yüzden onu kullanacağım. Ondan sonra bir tane dolmuş muzum vardı. Onu koyacağım içine. Biraz mango koyacağım. Belki bir tane de normal muz koyacağım ama emin değilim şu anda. Bir de biraz su ekleyeceğim. Hatta ilk suyu koyayım. Yarım bardak koyuyorum. Şimdi bu muzu koyacağım içine. Bir de normal bir tane açım. <laughs> İlk önce bunu takayım. Ses çıkacak. Hadi bakalım. Ispanakları koyacağım şimdi. Mango koyacağım. Bir dolu avuç mango koydum şimdi. Başka ne meyvem var? <laughs> Frambuaz ve blueberry var. Ondan koyayım. Rengi çok kötü olacak ama şimdiden söylüyorum. Yeşil ve şey birleşince böyle iğrenç kahverengi bir renk oluyor. Çok renk değişimini merak <laughs> ediyorum şu an. İğrenç oldu demiştim. Biraz daha mango koyacağım ondan sonra. Allah çok koydum. <laughs> Yok, çok koymamışım.
İğrenç bir renk oldu. Umarım tadı güzeldir. Yalnız tadı felaket güzel. Oha. Rengi böyle olunca direkt oh düşüyordu. Tadının da böyle olmasını bekliyordum ama tadı efsane <laughs> oldu yani şu an. Tadı cidden muhteşem yani. Çok iyi. Beklemiyordum ya, rengi böyle olunca direkt tadının da kötü olacağını falan düşündüm ama. İçine şimdi biraz chia tohumlarından ekleyeceğim. <sighs> Yoruldum. <laughs> Chia tohumlarından ekleyeceğim. Ondan sonra hazır. Karıştırdım. Bu arada ek olarak hani bu videonun yanında şey de yapmaya karar verdim. Her öğünde kaç kalori, yaklaşık kaç kalori yediğimi göstereceğim ki az yediğimi düşünmeyin diye. Ya Cronometer diye bir site var. Onda her şeyin nutritional value, Türkçesini unuttum ama her şeyin görebiliyorsunuz. Ne kadar yediğinizi, neyden eksik kaldığınızı gün içinde falan. Ben de şimdi onu yapacağım. Şöyle göstereyim. Bir tane muz yedim. <laughs> Ondan sonra mango one cup diyeceğim. Böyle. Aynen şu an kahvaltıda chia. Chia'yı unuttum şimdi. Aynen. Tamam. Kahvaltıda şu anda 452 kalori yedim. Ama daha fazla yiyeceğim. Aa, çok yakın oldu. Ama bu acayip doyuruyor beni gerçekten. Arkadaşlar şimdi ilk bardağımı bitirdim. Diğer kalan kısmını koyacağım şimdi. Bu merdivenden ne zaman inersem <laughs> sanki bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Boşa gitmesini istemeyince ben. Bitti. Şimdi şu 2016 bitmeden önce yapmak istediğim şeyler videosunu çekmeye karar verdim. Onu çekeceğim hemen şimdi. <laughs> Bu arada hemen bunu ekleyeyim. Ben Tumblr'ı çok uzun zamandır kullanıyorum ve en sevdiğim hani hesabım bu. Eğer istiyorsanız takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa buradan da sorabilirsiniz ve müziğim hani gerçekten 3 yıl önce koyduğum şarkılar falan var bu listede.
Your boyfriend in the
Gidiyoruz. <laughs> Anahtarımı unutuyordum. Son anda aklıma geldi. Unutsam ne olacaktı? Sabah daha soğuktu. Şimdi ısınmış biraz. Saattir çekiyorum sanıyorum ama çekmiyormuşum. <laughs> Bayağı bir şeyler aldım yani. Şu an çok komik görünüyor gibi hissediyorum. Elimde <laughs> fesleğenle geziyorum. Ah, ben geldim. Tarife bakabileyim, bir de üstümdeki şeyi çıkartacağım. Çok komik duruyor çünkü. Yukarı çıkalım. Saçım bu arada çok komik. <laughs> Şimdi fark ettim. Görünüyor mu bilmiyorum ama böyle. Umarım güzel olur. Umarım güzel olur. Umarım güzel olur. <laughs> Şu an ne düşünüyorum biliyor musunuz? Tüm gün evde oturayım. Ikea'ya da gitmeyeyim. Hiçbir şey yapmayayım yani. O moddayım şu anda ama Ikea'ya çok gitmek istiyorum. O yüzden bakacağız artık. Kabakları keseceğim. O sırada annemle konuşacağım. <laughs> Şöyle koyayım. Koyamadım. Şöyle koyayım. Okay.
Dan zal het er wel zijn. Ja, dus zo.
Yeah.
Ja, het is toch steeds lekker weer.
Şimdi annemle <laughs> telefonu kapattım. Sonunda yemeği yapabileceğim. Telefonla konuşurken işte bir ara şu kabağı şey yaptım. Sosunu yapmaya çalışacağım. Şimdi bir avuç fesleğen diyor. Koydum. 2 büyük avuç ıspanak diyor. Doldurdum. Umarım olur, umarım olur. 2 yemek kaşığı. Tamam. 2 diş sarımsak. Şunlardan.